Bakınız, sevineceğiniz bir şey söyleyeceğim. AK Parti'nin 10 yıldan beri iktidar olmasının tek sebebi AK Parti'nin başarısı değildir arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz sizlere. Teşekkür ediyoruz. Çok kıymetli arkadaşlarım, savunmanın kutsallığına bir hukukçu olarak inanıyoruz. Ülkemizin dertlerini, sorunlarını masaya yatırıyoruz. 10 yıldan beri Adalet Komisyonu'yla, Adalet Bakanlığı'yla, bu meclisle beraber AK Parti'nin neler yaptığını en çok da milletimiz biliyor. Artık bu ülkede hiç kimse kendisini ikinci sınıf vatandaş görmüyor. Daha ileri demokrasi için, daha kutsal bir savunma hakkı için, daha kısa süreli yargılama sistemleri için çalışmak hepimizin görevi. Bizler durmak yok, yola devamı ezbere söylemedik. İnandık, o yüzden söyledik. Normal şartlarda bir partinin 3 dönem arka arkaya iktidar olması kolay değildir. Hele ki arka arkaya 3 defa oyun arttırması hiç kolay değildir. O yüzden bir daha söylüyorum. Güçlü muhalefet bizi de güçlü kılar. Önce kendi aranızda anlaşın. Bu kanuna karşı tepkinizin ne olacağının kararını verin. Biz de buna göre cevap verelim veya vermeyelim. Çünkü muhalefet iktidara yol gösterir. Kendi aranızdaki yol görmeleri, anlaşmaları bir karara bağlayın. Biz de size keyifle bağlayalım. 10 yıldan beri bağırıyorsunuz. 10 yıldan beri kızıyorsunuz. Değerli arkadaşlar, makul insan tanımı yapılırken aynı fiili işleyip farklı sonuç beklemek değildir derler. Bir daha söyleyeyim isterseniz. Bağırarak bir şey olmaz. Makul insan aynı şeyi yaptıkça farklı sonuç beklemez. Bir defa aynaya baksanız, bir defa bu konuyla ilgili kendinizi otokritik yapsanız bu bağırmanın faydası olmayacağını göreceksiniz. Ben bir daha söylüyorum. AK Parti'nin 10 yıl başarılı olmasında CHP'nin çok büyük bir gayreti var. Teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.